Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir transfer videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Dream League Soccer videolarını beğendiğinizi biliyorum ve şöyle bir challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bugün 2 saatte bu videoya 750 like gelir mi? 750 like gelirse sizlerin istediği, yorumlarda istediğiniz bir challenge yapacağız. Hem Dream League Soccer 19 olabilir, Dream League Soccer 20 olabilir, 21 olabilir ve PES Mobile 21 olabilir. Bu tamamen sizin elinizde. Şöyle arkadaşlar, like atıyorsunuz ve bir challenge önerisinde bulunuyorsunuz. İşte Ayaz yapamazsın gibisinden bir hashtag kullanabilirsiniz veya herhangi bir şey. Ama bu video hedefimiz 2 saatte 750 like'a ulaşmak. Bakalım aktifliğimiz ne düzeyde ve bizi izleyenler bildirimlerle birlikte geliyor mu gelmiyor mu? Bir küçük bir test yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu takımını özelleştir kısmından oyuncularımı düzenlerken şundan da bahsedeyim. Arkadaşlar oyun bazı kişilerde Play Store'da bulunurken bu bölgede kullanılamıyor sorunuyla karşı karşıya geliyor. Burada arkadaşlar yapmanız gereken VPN değiştirmek. Oyunu hilesiz oynamak istiyorsanız VPN uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra işte yapmanız gereken adımlar ülkeyi değiştirmek ve ondan sonra Play Store'da Dream League Soccer 19'u bulabilmek. Fakat şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Çoğu bölgede maalesef oyun kullanılmıyor. Bende nasıl oyun var gerçekten bilmiyorum. Hatta birkaç takipçime gönderdim. Onlarda da görülmüş ama bende çok ilginç bir şekilde yani bende gözükürken çoğu takipçimde gözükmüyor. Şimdi indirme linkleri var arkadaşlar. Bana gene Instagram'dan ulaşın ama o hileli arkadaşlar. Full hileli seri. Hileli seri olduğu içinse arkadaşlar gerçekten bu konuda ne diyeceğimi çok da bilemiyorum. Biraz da sizin düşüncelerinize açıkçası ihtiyacım varmış gibi hissediyorum. Gelelim transferimize. Transfer videoları çok izleniyor. Çok seviyorsunuz ve challenge önerileri de çok seviyorsunuz. Yarın mükemmel bir PES Mobile videosu da geliyor. O PES Mobile videosunda beklemenizi tavsiye ederim. Gelelim arkadaşlar bakalım kaleci kısmında Türk oyuncumuz yok. Bu kısımda var mı? Türk veya Süper Lig'den yok. Buradan da çok da gözükmüyor. Sanki transfer listesini biraz kontrol etmiştim gibi ama buradan da göremedim. Şimdi arkadaşlar burada transfer videolarını yaptıktan sonra yani şey yapacağız. Challenge videoları yapacağız. Bu challenge videolarına genel itibariyle Süper Lig'den veya kurduğum Türkiye Ligi'nden oyuncularla yapmayı düşünüyorum. Şimdi oyuncu satalım. Bugün bir mail gönderdim arkadaşlar. Maile videoya koymaya çalışacağım. Mailde sorunlarımı ilettim. Bakalım bu sorunlara karşılık olarak Dream League Soccer First Touch Game yetkilileri bizlere herhangi bir şekilde bilgi sunabilecekler mi? En azından bize yardımcı olmalarını istiyoruz. 80'e iyileştir diyor ama arkadaşlar mecburen gir çık yapmamız lazım ki biz burada Türk oyuncuları bulabilelim ve online maça gideceğiz. Bakalım online maçtan neler yapacağız. Şimdi bir Türk bulduk. Kaleci kısmına gidelim. Kaleci kısmında oyuncu var mı? Pek de gözükmüyormuş. Defans kısmına gidelim. Defans kısmından yani biraz zor arkadaşlar. Türk oyuncular çok fazla veya ligden oyuncular çok fazla olmadığı için biraz değişik ama aramaya devam ediyoruz. Bakalım belki bulabiliriz şansımıza. Buraya gidelim. Orta saha kısmında Gudmundsson var, Erick Pulgar var, Tannane var, Cesc Fabregas var. Yok yok yok. Buradan da bulamadık. Bulacağız ya, istediğimiz oyuncuları bulacağız ama Mihail Zayek var. Geçen sezon Fenerbahçe'de oynamıştı.
Ve bu kısımda Bogdan Stancu var ligde halen değil mi Bogdan Stancu? Devam edelim arkadaşlar. Buradan da bir şey çıkaramadık. Biz oyundan çık demeye devam edelim. Bu çok da önemli değil benim için açıkçası. Hemen gelin, burada güzel bir gizli oyuncu var. Yakında bir gizli oyuncu challenge'da gelecek. Bürki var. Bürki işimize yaramayacak. Transferde aramaya devam. Yok. Bulamıyoruz ya, biraz zorlanacağız. Ve online maça gideceğiz de online'da bir kasma sorunu var. Bu kasma sorunu herkes yaşıyor mu gerçekten bilmiyorum ama yok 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 yok. Buradan da eksi. Oo, Cem Karacan. Çok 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 iyi. İkinci Türk oyuncumuzu aldık. Gayet güzel. Forvet kısmına gitmeye devam edelim. İki Türk. 3317 coins'imiz var ve gitgide Türk oyuncuları bir araya getirmeye devam ediyoruz. Sen Maguire, Luis Molt, Locadia, Jamie Vardy yok. Devam edelim. Hertz oynayacağız. Buradan hemen gir çıkımızı yaptık. İki tane bulduk ve güzel fiyatları bulduk açıkçası. Kale kısmına yok. Bulamadık. Defans kısmına gidelim. Walsh White. Defans kısmında genelde yok arkadaşlar. Defans kısmında bulmak gerçekten çok ama çok çok zor oluyor. Bu arada Dream League Soccer 2021'e şey geldi. Yeni bir turnuva geldi. O turnuvayı da oynamaya çalışacağız. Tabi güzel bir şekilde bir şeyler yapabilirsek. Pakeko, Yunas. Yok, buradan da bir şey gelmedi. Nkunku, Sargo Toure. O da Trabzonspor'da oynamıştı benim bildiğim kadarıyla. Evet, buradan da istediğimizi bulamadık. Gelelim son olarak kategorideki bu forvet kısmına ama buradan da yok. Biraz bulmak zor oluyor ya. Yok. Şu an için iki tane mi bulduk değil mi? 14. maçtayız. Ayaz Game TR YouTube Bolton Wanderers'la oynayacağız. Oyuncu oluşturma geldi gene ama arkadaşlar şu an oyuncu oluşturmayacağız. Şu an için oyuncu oluşturma açıkçası pek de düşünmüyorum. Kale kısmına gidelim. Yani bir Türk oyuncu aslında oluşturabildik ama ne olarak geliyor? Yok. Orta saha değil bizim orta saha, defans oyuncusu. Çağlar Söyüncü. Üçüncü Türk oyuncu. Muazzam ilerliyoruz. 3 tane Türk bulduk. Çağlar'ı da bulduk. Çok iyiyiz şu an. Harbiden çok ama çok iyiyiz. Bu arada Merih yok değil mi oyunda? Yok arkadaşlar, Merih yok. Merih'i oluşturabiliriz aslında oyunda. Ki full bir Türkiye kadromuz olsun diye. 3 tane bulduk değil mi? Aynen, 3 tane Türk oyuncu. Bennacer. Yok. Bennacer şu an daha iyi genlere sahip bu arada. Marcus Rashford, Griffiths, tabii Teixeira. Birkaç kez daha şansımı deneyeceğim. 15. maç, 15. maçı tamamlayalım. 15. maçtan sonra bir tane de hazırlık maçı veriyor bana. Evet, 75 coins. Burada en güzel şey de zaten bu coins'i buna da okey dedik. 20 veriyor ama çok da önemli değil. Kaleci kısmına gidelim. Herrer'im var. Yok, ismi yaramayacak. İşime yaramayacak. Buradan bakıyorum. Yok. Zor ya abi, gerçekten biraz zor bir şey. Orta saha kısmına gittiğimiz zaman bir şey bulalım. Bolesya var. Carlos Soler var. Cabral var.
Yok, buradan da bulalım. 3 tane bulduk değil mi şu an için? 3 tane Türk transfer bulduk. Torsby. Ortaya gittik. Forvet kısmı Alian Traore, Muset Cornelius. Bu son olacak. Montpellier karşı oynayacağız ve ondan sonra bir online maç yapacağız ki 3 tane oyuncu bulduk ki bu bizim için muazzam bir iş. Kaleci kısmında Langerek var. İşimize yaramayacak. Defans kısmına geliyorum. Simon Kaya var. Fenerbahçe oynamıştı. Buradan da Murhev, Defende Masuaku, Akopo. Yok, buradan da bulacakmışız gibi pek de durmuyor. Maalesef. Geldik buraya. Geldik buraya. Buradan bir şey. Jajalo'ya bakar mısın? Palermo'lu Jajalo. Corey Smith yok. Buradan da bulamadık. Son olarak Forvet Peter Crouch 2 metre. Aslında Peter Crouch alınabilirdi. Hızı çok düşük ya. Uzun boylu kadro kurma challenge'ımda aslında Peter Crouch alınabilir ama şu an o challenge'lardan biraz uzağız. Geldik hemen buraya. Kadromuzu kurduk. Cem Karacan'ı da oynatalım. Yasin Pehlivan da var. Onu dost oynatabilirim. Çok da önemli değil. Defansif özellikleri yüksekmiş gibi gözüküyor. Rachid Ghezzal var. Ghezzal'ı nasıl bir şey yapsak bilemedim. Şöyle bir şey yapsak peki. Aynen. Kaldı burada bir şeyler. Şimdi CB kısmından oyuncu satmam lazım ki para da biriktireyim. Kalete Kar gitsin. Henry de gitsin abi. Bunları çok da işime yaramayacak. Radonjic de gitsin. Ve Wilson'ı da göndermeyi açıkçası düşünüyorum ki çünkü 3000 coins'e hala sahibim. Gelelim online maçımıza bakalım. Online maçta umarım bir internet problemi yaşamaz. Son maçı nasıl 3-0 kaybetmişiz ya, ben hatırlıyor muyum bu maçı? Ha, VIP'e karşı oynamıştık. VIP rakibe karşı. Veri bağlantısında umarım sorun yaşamam arkadaşlar. Gerçekten veri bağlantısında sorun yaşarsak bu biraz da bizim aleyhimize olacak. Türk rakibim geldi. Çok güzel bir şey ve 835 güce sahip. Esut'u var, Griffiths'i var. Ronaldo'su, Luis Suarez'i 900 küsurat <laughs> maç katmış. İyi şanslar dedik ve maça da başlayan taraf biziz. Hakan. İyi pas. Cenk. Cenk. Enes gelmedi. Luis Gustavo internet problemi var. Bu herhalde sunucuyla ilgili bir şey arkadaşlar. Bunu belirteyim. Rachid Ghezzal iyi pas. Ve geç basıyor fark ettiyseniz. Luis Gustavo. Enes Ünal'a içerisi bomboş. Gol gelebilir. İyi orta. Hakan kafa golü gelmedi. Ronaldo şimdi hata yapar mı? Yaptı. Cenk Tosun. Cenk Tosun bunu nasıl kaçırırsın ya?
Let's take another look.
%99'luk gol pozisyonuydu.
Is off target. Defenders back on the ball.
Şimdi Lindsay.
Defender now.
Griffiths. Quintero. Arkadaşlar hem PES oynayıp hem Dream League'in farklı versiyonlarını oynayıp gerçekten mücadelelerden galip gelmek çok da kolay değil. Yasin. İyi pas. Cenk. Cenk. En sevdiğim şeylerden biri. Bunu her maç söylüyorum. Dream League Soccer 2019'da oyuncu hızları gerçekten çok iyi. Kaleciyle baş başa. Penaltı kırmızı.
Enes Ünal mı kullanacak? Enes 1-0. Çok iyiyiz. Maça güzel başladık Enes Ünal'ın attığı golle. Griffiths online'da kasmaması çok tatlı. Şu an için çok az bir kasma var.
Ronaldo.
Travis sarı kart gördün. Açıkçası kırmızı kart görmesi lazım da kaçtı mı ne oldu?
What a well-timed tackle.
Enes 2'ye gidiyoruz. Enes galiba çıktı oyundan. Enes %99'luk gol pozisyonu kaçtı.
Back on the ball.
Gustavo iyi pas. Hakan, Cenk. Bir serbest vuruş. Free kick.
This is within range there.
Enes Ünal kaleci. İyi denemeydi. Ama biraz yukarıdan alsaydık gol olabilirdi.
Another look at that. Waiting the box, looking for a good delivery.
Bu kornerleri neden değişemiyoruz ya? Cenk! Top direkten döndü. Ozan kaleci. Enes. Bir daha Ozan offside. Ama ne maç.
Oh, that won't long time.
Yani denemeler çok ama çok çok iyi. DLS serilerinin belki 19, yani aynen 19 tatlıydı ya. 19 sevilen bir oyundu açıkçası. En azından transfer listesindeki rahatlık açısından ve oyuncuların yüz olması açısından.
Quintero.
Quintero. Pası Jam. Çok güzel. Enes gelir mi İkone? Eswood. Stevens.
Back on the ball. Sends it long.
Top bana gelir mi? Gelmedi bir türlü ve Ronaldo'yu buldular. Yasin. Tabii benim arkadaşlar bir taktiğim var. Bu taktiği her oyunda uygulamaya çalışıyorum ve genel anlamda faydalı oluyor. Hakan kaleciyle baş başa kalacak Enes. Enes, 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 Enes Ünal. Gerçekten iyi hareketler ama golü bulamadık. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti ve maç istatistiklerine çok kısa bir göz atmak 9'a 4. Çok üstünüz abi. Yani ilk yarı gerçekten bu maçın en az 2-3'leri bulması lazımdı.
Nicely played.
Rachid Ghezzal. Enes kaleciyle baş başayız Hakan. 2 geldi. Penaltı yaptırmazsa. Travis. Çekti. Aldı. Ah. Yapamadık. Top rahat bende. Çok üstünüm ya. Ghezzal. Şimdi Enes. Enes. İyi orta gol getirir. Bir kafa McCain gelmedi. Denemeler iyi. Kaleciyle baş başa kalabilir. O hangi oyuncu? Çok hızlı ilerliyor. Ancak orada bir Yasin Pehlivan var. Cem Karacan. İyi pas diyecektim ama iyi pas olmadı. Luis Suarez. Şimdi Griffiths. Kaleciyle baş başa mı? Evet ya Çağlar adamsın sen ya.
İnternet kasıyor ya şu an. İlk yarıdaki gibi değil.
Good ball.
Çok iyi. Enes bu sefer 2.
Easy on the opposition.
Bu sefer net 2.
Moving down the flanks here.
Hakan vur. Hakan vur, önüne düştü Hakan. Yani 3 transfer yapıp daha iyi bir sonuç alabilirdik. Hata yapar mısın? Yapmadı. Kaleciyle baş başa.
Defenders
Kaleciyle baş başa. Şutu yoktu.
stays down.
Alexis, Jam. Jam. Ya şaka gibi ya. Bir kere gelip ilk şutu ve gol. Çok ilginç.
Let's hope for more of the same.
Vallahi çok ilginç.
Still level here. It might take a bit of brilliance to separate these two teams.
Ozan.
Passed inside.
Cenk. Kaleci Esvot.
Well taken.
Vallahi şans ya. Başka bir şey diyemiyorum.
Good from the keeper.
İndir abi. İndir abi. Bak 2 geldi. Çağlar öyle bir geldin ki. Tanser şimdi çok tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi. Ronaldo. İki kere gelip iki gol atıyor olması. Gerçekten ama gerçekten çok ilginç. Gerçekten ama gerçekten o kadar ilginç ki.
Here's how they did it.
Ben diyecek bir şey bulamıyorum abi.
That's given him and the team. Can they hold on to the lead?
Harbiden çok ilginç bir maç oldu. Sadece iki kere gelip iki gol attı. Çok ilginç. Aynen öyle. Yazık oldu. Harbiden yazık oldu. 10'a 5 ve hata yoktu abi. Yemin ederim hata yoktu. Bu da bir kadro kalitesi gibi bir şey oldu. Arkadaşlar transfer videolarının devamı için like atmayı unutmayınız. Umarım devamı gelecektir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.